Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Galatasaray'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Bugün Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağız. Tabii Galatasaray'ın transfer gündemi deyince de zaten akıllara ilk olarak Victor Osimhen geliyor.
Evet.
Ee, yani sezon devam ederken de konuşuyorduk. Osimhen ilk geldiği dönemden bu yana konuşuyoruz aslında. Osimhen'in bonservisi ne olacak diye. Son çıkan haberlerde sanki artık biraz daha olumluya doğru gidiyor gibi, durum biraz onu gösteriyor. İstersen Osimhen'le bir giriş yapalım, sonrasında diğer konulara geçelim.
Tabii ki. Öncelikle bütün Galatasaraylılara selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Tabii ki Galatasaraylılar heyecanla Osimhen'i bekliyorlar. Çünkü Osimhen transferi gerçekleştiği anda Galatasaray e, benim aldığım bilgiye göre üç tane daha transfer açıklayacak. Yani Osimhen'den sonra biri kaleci olacak, iki tane daha, artık onların isimlerini de yavaş yavaş elde ederiz ama Galatasaray hani Osimhen'i bekliyor, işte transferler geç kalıyor, diğer transferleri yapamıyor Galatasaray diye düşünenler, tedirgin olanlar, panik yapanlar elbette ki vardı ama Galatasaray'ın transferden sorumlu profesyonelleri bir taraftan e, Osimhen'le ilgili e, transferi aşama aşama e, iyi takip ettiler, iyi yönettiler. Diğer taraftan da büyük bir gizlilik içinde diğer transfer çalışmalarını da sürdürdüler. Yavaş yavaş sona geldiler. İşte kamp başladı Galatasaray'da. Oyuncular çok mutlu. İşte kiralık olan oyuncular geri dönüyor, kampa katılıyor. Tabii bunlarla ilgili değerlendirme yapılacak. Bunlardan biri Zaniolo. Zaten menajerinin de açıklaması var. E, Galatasaray'da kalmayacak, ayrılacak. E, bu bir süreç. Önümüzde uzun bir yol var ama e, yine e, Zaniolo içinde, Galatasaray içinde hayırlısı olan e, bir karar alacağız şeklinde e, bir açıklaması vardı. E, şimdi Osimhen tabii ki giderken Okan Buruk kendisine bir e, idman programı vermişti zaten. Git tatilini yap, kafanı dinlen, ama ondan önce Başkan e, Dursun Özbek'in de oyuncuya bir teklifi vardı ki teklif e, daha sonra o tekliften sonra, şampiyonluktan sonra ben Dursun Özbek'le görüştüğümde yani Avrupa'nın beş büyük liginden gelecek olası tekliflerin de biz bir değerlendirme yaptık dedi. O tekliflerin üzerinde bir teklif sunduk kendisine. Bonuslar da ekledik. E, teklifimizi çok beğendi. E, tatile gidip dinlenmek istediğini, ülkesine gitmek istediğini söyledi. Biz de kendisine saygı duyduk. Gitti ifadesini kullanmıştı. O süreçte tabii ki e, aslında Osimhen'le sürekli iletişim halinde oldular. Okan Hoca aradı. İşte başkan zaman zaman görüştü. E, hiçbir sıkıntı yaşamadı ve Galatasaray hiç acele ettirmedi oyuncuyu. Tabii ki oyuncunun beklentileri elbette ki vardı. Ya bu Suudi Arabistan değildi bu arada, Al-Hilal değildi. İşte ne bileyim Liverpool olur, ne bileyim Bayern Münih olur, Yani e, Chelsea olur, ne bileyim işte Barcelona olur, e, Manchester United olur.
Evet, Avrupa'da.
Yani buralardan ciddi bir teklif gelmedi. Juventus'un bir ilgisi oldu ama Napoli e, ezeli rakiplerine oyuncu e, vermek istemiyor. Çünkü şampiyon oldu. Yine şampiyon olmak istiyorlar. E, bu yüzden e, Osimhen de e, şunu biliyordu ki Galatasaray'da çok mutlu, ben Galatasaray'da çok mutluyum. İçinden geçen ses şuydu: Galatasaray'da devam et Osimhen. E, çünkü çok mutlusun orada. Büyük işler yapıyorsun. Bütün Avrupa Galatasaray'daki başarısıyla, başarı, başarımla benden söz ediyor. Ya bu içinden gelen sese kulak verdi ve devam etmeye karar verdi. Tabii ki on beş Temmuz'da e, Napoli'nin kampı başlıyor. Hatta on dört Temmuz diye biliyordum ben. on dört Temmuz ne güne geliyor? Pazartesi. on dört Temmuz pazartesi başlıyor kampı. on beş Temmuz'da da Osimhen'in sözleşmesindeki o yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma maddesinin e, süresinin dolacağı söyleniyor. Tabii burada e, şöyle de bir olay var. E, Osimhen'in sözleşmesini tek taraflı olarak bir, bir yıl daha uzatma hakkı var Napoli'nin. Uzatabilir. Uzatırsa Galatasaray bu sefer diyecek ki bize bir yıl daha kiralayın zorunlu satın alma opsiyonuyla. Böyle bir seçeneği de Galatasaray devreye sokabilir. Ama Galatasaray'ın öncelikli hedefi Osimhen'in bonservisini almak. Ama Osimhen'in bonservisini alırken de o yetmiş beş milyonluk rakamları değil de elli milyon, kırk beş elli milyon euroluk bir rakama e, Osimhen'in tapusunu almak istiyor. Çünkü önümüzdeki yıl sözleşmesi bitiyor. Eğer Osimhen'in sözleşmesini uzatırsa Napoli, bu sefer Galatasaray oyuncu bizde çok mutlu. İşte e, sizin oyuncunuz olarak devam etsin ama Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı futbolla, atacağı gollerle piyasasını daha da yükseltir. Hem siz kazanırsınız hem biz kazanırız. Zaten daha önce de A Spor'da da dile getirdim. Bunu Fotomaç'ta da haber yaptık. Burada da söyledim yanılmıyorsam. Lig bittikten sonra Osimhen'le ilgili olarak Fenerbahçe'nin Napoli'ye bir teklif oluyor. Başkan Ali Koç, e, Napoli Başkanı Laurentiis'le görüştüğü iddia ediliyor ve orada e, başkanlar nezdinde Fenerbahçe Kulübü'nün işte biz Osimhen için istediğiniz yetmiş beş milyon euroyu vermeye hazırız. E, biz de Osimhen'e talibiz diyorlar. Başkan da diyor ki tamam ya bizden yana sıkıntı yok zaten biz hani Osimhen'in kararına saygı duyuyoruz. Eğer Osimhen kabul ederse tabii ki neden olmasın diye görüşüyorlar. Fakat Osimhen bunu duyunca direkt şey diyor, yani Türkiye'de Galatasaray'dan başka kulüpte ben oynamayı hiç düşünmüyorum. Orada mutluyum, orada devam ederim. E şimdi gelinen süreçte zaten Osimhen'in beklediği, beklediği e, Bir teklif gelmediği için ben bu hafta içinde, işte bu çarşamba olur, perşembe olur, birkaç gün içinde Türkiye'ye gelerek Osimhen'in kararını e, vermesini herkes bekliyor. Aslında karar e, Okan Hoca'ya da yaptığı görüşmede Okan Hoca'ya da e, büyük bir ihtimalle ben kalacağım, geliyorum demiş. Hatta Osimhen giderken Galatasaray'ın profesyonellerine benim işte kaldığım evin kirasını ödeyin, işte ben e, devam edeceğim, işte eşyalarımı da almıyorum diyerek gitti. Geri dönecek. E, Al Hilal'in işte zaman zaman ya iki günde bir bir teklif oluyor zaten. Hep yazılıyor. Fakat ben Arabi, Suudi Arabistan gazetelerini tarıyorum, bakıyorum. Orada bir teklif yok. Yani birileri bu haberleri yapıyor sosyal medyadan. İşte Al Hilal'in şu kadar teklif oldu, bu kadar teklif oldu. Yok öyle bir teklif ve e, önceki günde, dündü yanılmıyorsam, Corriere dello Sport'ta e, bir haber vardı. İşte Galatasaray'ı tercih etti Osimhen diye.
Evet.
E, artık İtalyanlar da yazmaya başladılar. E, ve Osimhen de artık bavulunu hazırladı. İstanbul'a gelmek üzere gelecek. Zaten e, bugün Icardi geliyor. Yarın idmana çıkacak. Bugün on yedi gibi geliyor yanılmıyorsam. Sonrasında da Osimhen gelecek. Ve Osimhen geldikten sonra da zaten Galatasaray'da transfer harekatı başlayacak. İşte e, Inter'le görüşmeler sürüyor Hakan Çalhanoğlu ile ilgili. Hatta geçtiğimiz günlerde e, notlarımda vardı. Bir görüşme yapılıyor. E, Milano'ya gidiyor transferden sorumlu yönetici Abdullah Kavukçu. Burada Inter Sportif Direktörü Piero Ausilio ile görüşüyor. Görüşmede Inter menajeri Bakkin de yer almış. E, George Cardi de e, şu anda menajerliğini yapıyor Osimhen'in. George Cardi de yer almış. Yani Abdullah Kavukçu, e, Inter Sportif Direktörü, Inter menajeri ve George Cardi de yer almış. Bayağı kalabalık bir ekip görüşmüşler. Ee, ve Abdullah Kavukçu demiş ki basında çıkan haberler, çok fazla haberler çıkıyor hem burada hem de Türkiye'de. Ama aksine biz şu ana kadar e, sizinle ilk görüşmeyi yapıyoruz. Bu görüşmeyi yapmadan önce biz Hakan Çalhanoğlu'yla hiç görüşmedik. Yani bu etik olarak görüşmeyiz de zaten. Önce size e, geldik, görüşelim, şartları bir öğrenelim diye ifadesini kullanıyor. E, ve e, burada e, Inter Sportif Direktörü Piero Ausilio da diyor ki e, Takımda kalmak istemeyen bir oyuncuyu tutmak istemeyiz biz de diyor. Ancak diyor e, Hakan bize gelerek ben ayrılmak istiyorum demedi. Öyle bir durum olursa e, teklifinizi değerlendiririz diyor. Şimdi top Hakan Çalhanoğlu'nda. Hakan Çalhanoğlu'nun tatilini bitirdikten sonra artık ne zaman e, görüşürse, Inter kulübünün profesyonelleri görüşüp ben ayrılmak istiyorum derse e, kartlar açılacak ve Galatasaray bu transferi gerçekleştirecek. Inter'de e, dediğim gibi bu ayrılığa sıcak bakıyor ama ayrılık olması için de Hakan Çalhanoğlu'nun gidip Inter'li yöneticilere ben ayrılmak istiyorum demesi gerekiyor. E, bunu daha dememiş. O yüzden de şu anda Hakan Çalhanoğlu şu gün gelecek, bugün gelecek diyemiyoruz. Tabii Inter'de e, kalecisi Yann Sommer'le ilgili de Galatasaray'ın e, çok haberler çıktı. E, bir ilgisi olduğu söyleniyor. Ama bu görüşmede Yann Sommer konusu da hiç e, masaya yatırılmamış. Onu da söyleyelim. E, bugüne kadar otuzun üzerinde kaleci e, taraması yapıldı. Medyada haberler çıktı. Ama Galatasaray'ın, hep söylüyorum, bu çıkan isimlerin dışında sürpriz bir kaleci transferi gerçekleştireceği şeklinde e, duyumlar aldım, bilgiler aldım. E, daha çok böyle orta yaş, yani yirmi yaş, yirmi altı yaşlarında bir kaleci transferini düşünüyor Galatasaray. E, bu konuda acele etmiyor. Zaten e, Sayın Başkan Dursun Özbek de bizi e, Osimhen'den ziyade en çok zorlayacak olan kaleci transferi demişti. Çünkü Muslera gibi bir efsanenin boşluğunu dolduracak ve uzun yıllar bize hizmet edecek bir kaleci arıyoruz. Bu kolay iş değil. O yüzden inceleyip sık dokuyoruz demişti. İyi de bir bütçe ayırdılar kaleci transferine. Bunu da söyleyelim. Ee, yine stoper arayışları var. Çünkü orada Nelsson'u düşünmüyorlar. Nelsson'un Shakhtar'a gitme durumu vardı. Arda Güler, Arda Turan istiyor diye. Ama e, orada da yanılmıyorsam başka bir stoper transferi yaptı E, Shakhtar Donetsk. O yüzden e, şu anda Nelsson'la ilgili teklifler bekleniyor. İşte Galatasaray'ın Davinson Sanchez'in takım arkadaşı Kolombiyalı bir stoper vardı, Jhon Lucumi. E, Galatasaray'ın buna teklif yaptığı söyleniyor. E, ama oyuncunun da e, serbest kalma bedelinin yirmi sekiz milyon euro olduğu söyleniyor. İşte Halil Dervişoğlu bugün Çaykur Rizespor'a gitti. Çaykur Rizespor'la anlaştı. E, yani Galatasaray'da e, transfer harekatı devam ediyor ama en büyük şey şu anda Osimhen. Osimhen haftası yani. Bu hafta Galatasaray'da Osimhen haftası. Sonrasında da e, diğer üç transfer daha yapacağı bilgisini aldım. Biri kaleci. Onun dışında iki transferi daha alacak. Biri muhtemelen Hakan Çalhanoğlu olabilir. E, sağ bek transferi olur mu bilmiyorum. E, Hep birlikte bakıp göreceğiz. İşte zaman zaman sol bek için Ferdi Kadıoğlu'nun ismi gündeme geliyor. E, Galatasaray'ın işte Ferdi Kadıoğlu'nu kiralayabileceği şeklinde. E, tabii bunları zamanla detaylandırırız ama Galatasaray'dan gidecek oyuncular da olabilir. E, bu konuda hani e, Galatasaray teklif de bekliyor. Bu kim olabilir? Barış Alper Yılmaz'a büyük bir teklif gelirse otuz otuz beş milyon euroluk gidebilir. Gabriel Sara'ya böyle bir teklif gelirse yine. Ya da Lemine'ye otuz milyon euroluk bir teklif gelirse. Yani Galatasaray artık pahalı bir takım. Öyle geçen yılki gibi Kerem Aktürkoğlu çok ucuza gitti on dört milyon euroya. Böyle on milyon euroya, on beş milyon euroya e, oyuncu e, satacağını düşünmüyorum. O yüzden elindeki iskelet kadrodaki oyuncuları otuz milyon euronun altında rakamlara bırakmayı düşünmüyor Galatasaray.
Evet, yani abi mutlaka senin de söylediğin gibi ayrılıklar da olacaktır. Sürpriz ayrılıklar da tabii olabilir. Beklenen ayrılıklar da gerçekleşebilir ama e, yani Galatasaray hani Osimhen'den sonra artık hem diğer transferleri, senin de belirttiğin o üç transfer, hem de bu ayrılık konusuna biraz da ağırlık verecek gibi gözüküyor.
Tabii.
Şimdi bir yandan yorumlara bakıyorum. E, yorumlarda genel olarak abi kaleci aslında en fazla sorulmuş.
Evet. Tabii.
Yani hemen hemen herkes kaleciyi merak ediyor. Sen de aslında az önce e, bahsettin yani kaleci transferinden, özellikle Sommer gibi biraz daha yaşı ilerlemiş bir kaleci değil de biraz daha Muslera transferinde olduğu gibi yaşı daha genç bir kaleci alıp daha uzun süreli Galatasaray faydalanmak istiyor.
Evet. Aynen.
Sürpriz bir isim de olabilir dedin. Şu ana kadar ismi çıkmamış bir oyuncu.
Evet. Evet.
Ee, ama gündemdeki isimler de tabii ki olabilir.
Ya mutlaka olabilir ama e, yani Galatasaray günü kurtarmak gibi burada aceleci davranmıyor. İşte transfer yapmış olmak için, bir iki yılı kurtarmak için değil de yine Muslera gibi böyle uzun yıllar e, Galatasaray'ın kalesini koruyup işte şampiyonluklar, kupalar kazandıracak bir e, ismi arıyor.
Evet.
E, yoksa çünkü çok tartışılacak. Kaleci daha bir iki maçta hatalı gol yedi mi işte bak Muslera gitti, bu kaleci niye alındı?
Evet.
Hem yönetim yıpratılır hem kalecinin yıpratılma durumu var. O yüzden bu konuda aceleci de davranmıyorlar ama bildiğim şu, kaleci transferine de on beş on beş yirmi milyon euroluk bir bütçe ayırdı Galatasaray. Ya illa kiralık işte zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde değil de bonservisiyle de oyuncuyu alabilecek gücü var Galatasaray'ın. Ee, bunu da ifade edelim. Ve dediğim gibi yani en başta daha Osimhen Galatasaray'dan ayrılmadan önce e, Galatasaray'ın profesyonellerinin dediği bizi e, en çok yoracak kaleci transferi. Hatta Muslera'nın E, o, o, yani gideceği belliydi zaten. Ta Young Boys maçından sonra bu iş bitti şeklinde de artık biliyorsun bir hareket olmuştu ve bütün medyada herkes de o, o şey Muslera sezon sonu ayrılacak şeklinde e, haberler yapmış, yorumlar yapmıştı. Ve sonrasında Ocak ayından itibaren de Galatasaray bunu bildiği için arayışlarına başladı. Yani şu sadece Haziran'la Eylül ayı dönemindeki bir arayış olmayacak. Yani Ocak ayından beri kaleci arıyorlar, tarıyorlar, bakıyorlar. E, kiminin e, dediğim gibi transfer şartları, işte koşulları uymuyor. Kimi e, daha büyük hedefler peşinde koşuyor. Kimi işte kulübü bırakmıyor. Kiminin işte e, Türkiye ile ilgili işte ailesi, e, yakın çevresi, çocukları, hani yaşadıkları yerde mutlu olduğunu söylüyorlarmış. Ama bilinen bir gerçek, benim edindiğim bilgi Galatasaray kale konusunda yine nokta atışı e, bir imza atacak. Bunda o yüzden aceleci davranmıyor. Tabii ki bu isimler çıkacak. Daha yeni yeni isimler de çıkabilir. Bütün A plus kaleciler yavaş yavaş Galatasaray'a yazılıyor ve çok da e, menajer önerisi oluyormuş. Menajerler sürekli Galatasaray'a kaleci öneriyorlar. Ama Galatasaray'da işte scout ekibi, Okan Hoca, işte e, Avrupa'yı tarama ekipleri, işte George Gardi gibi çok profesyonel bir menajer, onun da önerdiği, onun da görüştüğü isimler varmış. E, Osimhen transferinden sonra da e, toplanıp Kemerburgaz'da ya da işte Aslantepe'de, ama Kemerburgaz'da başkanın ofisi artık orada başkan e, bütün gününü, bütün mesaisini orada geçirdiği için orada toplanıp karar verecekler. Yani elimizde işte beş kaleci, biz eledik eledik işte kırk elli kişilik kaleci listesini beşe indirdik ya da üçe indirdik. E, barko gösterileriyle işte bakacaklar, istatistiklerine bakacaklar. Son kararı Okan Hoca verecek ama e, yönetim de tabii işin mali taraflarına bakacak ve e, bu kararı alacaklar. Ama Galatasaray oyun lideri olarak Okan Hoca özellikle e, hem Şampiyonlar Ligi hem lig içinde Hakan Çalhanoğlu istiyor. Yani liderlik yapacak oyuncu su Galatasaray'ın Hakan Çalhanoğlu olacak. Onun için istiyorlar. Ama Galatasaray'ın e, aklına Hakan Çalhanoğlu'nu düşüren Galatasaray yönetimi değil, Hakan Çalhanoğlu oldu. Yani Hakan Çalhanoğlu kendisi e, Galatasaray'a, işte Okan Hoca'ya ve başkana Galatasaray'a gelmek istediğini söylediği için Galatasaray'da e, bu transferi istiyor. Ama işte e, bu haftaki Osimhen haftasından sonra ilk görüşme zaten Inter'le yapılmış ama Inter de haklı olarak demiş ki ya işte Hakan Çalhanoğlu bize gelip ayrılmak istediğini söylemedi. Söylerse zaten biz çalışmak istemeyiz. Bu konuda belli ki Galatasaray'a bir kolaylık yapacaklar ya da Hakan Çalhanoğlu'na bir kolaylık yapacaklar ayrılık konusunda, bonservis konusunda. Bu transferin gerçekleşme ihtimali de çok yüksek.
Evet, yani hem Hakan için hem de kaleci için tabii öncelikle Osimhen transferi e, Galatasaray'ın ilk önceliği diyebiliriz. Abi çok teşekkür ediyorum ben değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilere teşekkür ediyorum. Onlar da her zaman olduğu gibi e, kendi yorumlarını yazarak, sorular sor- sorarak bizlere destek oldular. Transfer Plus'ta transfer dönemi boyunca yayınlar tüm hızıyla devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.